yüz elli kilometre karelik bir alana ve üç bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre küplük bir hacme sahip bulunan Marmara Denizi, güneyde kısmen sığ olan geniş bir sahanlık bölgeyle, kuzeyde derinlikleri doğudan batıya sırasıyla bin yüz elli iki metre Tekirdağ, bin iki yüz altmış beş metre Orta Marmara ve bin doksan yedi metre İstanbul basenleri olan bir seri depresyonla ve çöküntü alanıyla sınırlanmıştır. Bu çukurlar altı yüz yedi yüz metre derinliğe sahip eşiklerle ayrılmışlardır. Marmara Denizi'nde bulunan İstanbul ve Çanakkale Boğazları Karadeniz'i Ege Denizi'ne bağlar. İstanbul Boğazı ise Karadeniz'le Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan su geçididir. Genel olarak kuzeydoğu-güneybatı doğrultusunda uzanır ve İstanbul şehrini Avrupa yakası ve Anadolu yakası olmak üzere ikiye böler. Boğazlarla Marmara Denizi'nden oluşan Türk Boğazlar Sistemi, Doğu Akdeniz'in Ege Havzası'yla Karadeniz arasındaki suyun taşınmasını sağlar.
Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nda kirlilik sorunu yaşanmakta mıdır?
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de denizler büyük hızla kirlenmektedir. Bu açıdan Karadeniz'in Akdeniz'e açılan tek yolu olan Marmara Denizi ve özellikle İstanbul Boğazı büyük tehlike altındadır. İstanbul Boğazı'nın etrafındaki yerleşim yerlerinde hızlı bir nüfus artışı görülmektedir. Bu nüfus artışına bağlı olarak gelişen hızlı kentleşme ve sanayileşme sonucu belirginleşen bir kirlenme dönemine girilmiştir. Ülke nüfusunun yaklaşık yüzde yirmi beşini ve sanayinin yüzde altmışını barındıran Marmara bölgesi, Türkiye'nin hızla büyümeye devam eden en büyük metropolünü sınırları içerisinde bulundurmaktadır. Bu açıdan ne kadar önlem alınsa da potansiyel bir kirlilik mevcuttur.
Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı'nda yaşanan kirliliğin nedenleri nelerdir?
İstanbul Boğazı'nda yaşanan kirliliğin çeşitli nedenleri vardır. Bunların başında karadan kaynaklanan kirlilik gelmektedir. Bunlar hem evsel atıklar, endüstriyel deşarjlar, nehirlerden kaynaklanan kirlenme, hem de ulaşımdan kaynaklanan deniz kökenli kirlenmeyi içinde barındırıyor. Yetersiz arıtım yapılarak ya da hiç arıtım yapılmadan denizlere boşaltılan atık sular boğazı kirletmekte ve orada yaşayan canlıları olumsuz etkilemektedir.
Çöplerse ya doğrudan denize atılmakta ya da nehirler, dereler aracılığıyla denizlere taşınmaktadır. Kıyı sahillerindeki yapılaşma ve betonlaşma, boğazdaki yaşamın ve ekosistemin bozulmasına yol açan önemli bir çevre sorunudur. Boğaz içini inci gibi süsleyen kasırlar, yalılar Türkiye'nin tarihi zenginliğini oluşturmakta ve Türkiye'yi gezmek için gelen turistlerin özel olarak ilgisini çekmektedir. Ancak bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra betonlaşmaya dayalı yapılaşma, çevreye ve boğazın doğal güzelliklerine zarar verebilecek duruma gelmiştir.
İstanbul'daki yapılaşma sorunuyla ilgili yetkililere neler söylemek istersiniz?
İstanbul Boğazı'ndaki kirliliğin bir diğer sebebi ise deniz ulaşımı ve gemilerin bıraktığı kimyasal atıklardır. Deniz ulaşımı ve taşımacılığında önemli bir yere sahip olan İstanbul Boğazı'ndaki risklerden biri, boş gemilerin denge sağlamak için gemiye aldığı balast suları ve geçmişe göre etkisi son derece azalmış olsa da boğaz sularına bıraktıkları zehirli atıklardır. Boğaz'dan bir gün içerisinde geçen gemilerin balast suyu alarak yaklaşık üç bin deniz canlısını başka sulara taşıdığı tahmin edilmektedir. Ayrıca deniz kazalarında gemilerde bulunan yakıtlar ve taşınan zehirli maddeler de boğaz sularına karışmakta ve bu durum boğazın yaşanabilirliğini olumsuz etkilemektedir.
Gemilerin oluşturduğu farklı bir kirlilik kaynağı ne olabilir? Örnek vermek ister misiniz arkadaşlar? İstanbul Boğazı'nda yaşayan canlı türleri nelerdir?
İstanbul Boğazı'nda farklı türde birçok canlı yaşamaktadır. İstanbul Boğazı balıklar, deniz memelileri, kuşlar gibi canlılar için göçlerini tamamlamalarını sağlayan bir biyolojik koridor görevi görmektedir. Boğaz bu özelliğiyle birçok canlı habitatı bünyesinde barındırmaktadır.
Yaşanan kirlilik sebebiyle İstanbul Boğazı'nda ne gibi değişimler olmuştur?
İstanbul Boğazı'nda kirlilik ve çevre sorunları sonucu bir takım ekolojik değişmeler yaşanmaktadır. Özellikle Boğaz'da denize dökülen bazı atık maddelerin ve kimyasalların balık türlerinin yiyeceği olan bazı plankton organizmaları yok etmesi nedeniyle yaşayan canlı türlerinden bazıları yok olmuş, uskumru gibi bazı balık popülasyonları da yok olmaya yüz tutmuştur.
İstanbul Boğazı'nın temiz ve yaşanabilir olması için neler yapılmalıdır?
İstanbul Boğazı'nın temiz ve yaşanabilir olması ve kuşaktan kuşağa temiz bir İstanbul Boğazı kalabilmesi için Boğaz'da yaşanan çevre sorunlarına kalıcı ve sürdürülebilir çözümler bulunması gerekmektedir. Gemilerden Boğaz'a atık su atılması kontrol edilmelidir. Boğaz sularına petrol ve türevi yakıt sızdıran deniz taşıtlarına yönelik uygulamalar daha iyi yapılmalıdır. Denize dökülen evsel atıklarla ve özellikle sanayi bölgelerinde arıtılmadan denize boşaltılan atık suların canlılara verdiği ağır zararlarla ilgili bilinçlendirme çalışmaları yapılmalı ve atık suların denize dökülmesi önlenmelidir.
İnsanlar İstanbul Boğazı'nın doğal ortamını nasıl değiştirmektedir? Örnek vermeye ne dersiniz?
Sanayi ve kentsel yaşam bölgesi olan Marmara bölgesinde İstanbul Boğazı'nın da yer aldığı doğal ortamlar insan eliyle bozulmaktadır. Özellikle Boğaz'ın doğal yapısı, kıyıları ve balık çeşitliliği korunmalıdır. Ayrıca Marmara'da kıyıların betonlaşması ve deniz alanının doldurularak yapay kıyı şeridi oluşturulması önemli bir sorundur.
İstanbul Boğazı'ndaki biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler neler olabilir?
Son yıllarda boğaz suyunda artan kirlilikle bağlantılı olarak boğaz ekosisteminde görülen balık çeşitleri büyük ölçüde yok olmuştur. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin hazırladığı raporlara göre bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarında İstanbul Boğazı'nda yaşayan balık türü altmış iken, İstanbul Boğazı'nda yaşanan çevresel bozulma nedeniyle bu sayı günümüzde yirmiye kadar düşmüştür. Ayrıca raporda İstanbul Boğazı'nda canlı çeşitliliği bakımından tehlike altında olan ve korunması gereken toplam otuz üç deniz bitkisi ve hayvanı bulunduğu belirtilmektedir. İstanbul Boğazı'nda eskiye oranla deniz anası popülasyonunda artış olmuştur. Buna neden olarak boğaza karışan evsel ve endüstriyel atıklar gösterilmektedir. Yalnızca temiz deniz sularında görülebilen yunuslar İstanbul Boğazı'nda önceleri daha fazla görülürken yunusların besinleri olan balıkların azalması ve su kirliliği nedeniyle görülme sıklıkları azalmıştır. İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla Marmara Denizi biyolojik, coğrafi, meteorolojik ve hidrolojik özellikleriyle Akdeniz'le Karadeniz arasında özel bir ekosistem oluşturur. Bu ekosistemin korunması, Akdeniz ve Karadeniz'in korunması için yaşamsal bir öneme sahiptir. Deniz taşımacılığı kazaları, kirlilik ve yabancı türler bu önemli deniz ekosistemine yönelik en büyük tehditlerdir.
Çevre sorunlarıyla ilgilenen gönüllü kuruluşlar hangileridir?
Çeşitli çevre sorunlarıyla ilgilenen gönüllü kuruluşlar, gönüllülük esasıyla insanlık yararına hizmet etmek için herhangi bir çıkar gözetmeksizin kurulmuştur. Deniz ve çevre sorunlarıyla ilgilenen birçok kuruluş vardır. Mavi Kuşak Hareketi Kütüphanesi'nden bu kuruluşların bilgilerine ulaşılabilir.
Peki hangi gönüllü kuruluş özellikle İstanbul Boğazı'nın sorunlarıyla ilgilenmektedir?
Özellikle denizlerin kirlenmesini önlemek ve nesli tükenmeye yüz tutmuş deniz canlılarını korumak amacıyla bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş olan Deniz Temiz Derneği, TURMEPA, kurulduğu günden bu yana deniz ve kıyılarımızın korunmasını ulusal bir öncelik haline getirerek gelecek kuşaklara yaşanabilir bir Türkiye bırakmak amacıyla çalışmalarını sürdürmektedir. Bu kuruluşun yaptığı çalışmalarla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak için internetten turmepa nokta org nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Temiz ve yaşanabilir bir İstanbul Boğazı hayal edin. Bu hayalinizi çekeceğiniz fotoğraflarla, hazırlayacağınız afişlerle, posterlerle ya da yazacağınız bir öyküyle somutlaştırın.
İstanbul Boğazı'nda nesli tükenen ya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bitki ve hayvanlar nelerdir?
Marmara Denizi'nin bin dokuz yüz altmışlardan beri gerek endüstriyel gerekse evsel atıklarla kirlenmesi sonucunda balık türlerinde de sayısal bir gerileme gözlenmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Marmara genelinde yüz yirmi beş tür balık avlanırken bu türlerden pek çoğu bozulan ortam koşullarının etkisiyle yıldan yıla kaybolmuştur. Bunun yanında boğaz sularında geçmişte çok fazla sayıda yunus gözlemlenirken günümüzde bu sayı oldukça azalmıştır. Önceleri boğazda görülen bir başka deniz memelisi de foklardır. Üreme amaçlı İstanbul yakınlarına gelen Akdeniz fokları, İstanbul Boğazı'nın işlek olmayan koylarında ve hatta yalıların boşalan kayıkhanelerinde barınırlardı. Foklar en çok levrekle beslenirdi. Foklar da yunuslar gibi kirlilik ve yavruladıkları alanların kentleşmesi gibi nedenlerle Boğaziçi ekosisteminden silindiler. İstanbul Boğazı'nda hakim kuş türü ise martılardır. Yalnızca İstanbul Boğazı'nda değil, tüm İstanbul kıyılarında, hatta iç kesimlerde bile görülen martılar, Boğaziçi'nin önemli simgelerindendir.
Önceleri ilkbahar ve sonbahar aylarında boğaz içine akın eden leylek, karaçaylak ve kırlangıç sürüleri de artık kentsel dönüşüm ve artan nüfusa dayalı olarak gelişen inşaat sektöründen etkilenen ve günümüzde boğaz içinde sayıları oldukça azalan canlılardır.
Nesli tükenen ya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıların korunması için neler yapılabilir?
Nesli tükenen ya da tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıların korunması önemlidir. Yetkililerin zaman geçirmeden bu canlıların korunmasına karşı önlem almaları gerekir. İstanbul Boğazı'ndan geçen gemi trafiği sürekli denetlenmeli, atık maddeleri ve balast sularını boğaz sularına boşaltmalarıyla ilgili uygulamaların daha iyi yapılması sağlanmalı. İstanbul Boğazı'na kirlilik taşıyan atık su kaynakları kontrol altına alınmalı. İstanbul Boğazı için bölgesel kirlilik izleme sistemi oluşturulmalı. Bölgede yaşayanlarla sürdürülebilir balıkçılık için işbirliği yapılmalı. Deniz adamlarının eğitilmesi sağlanmalı. Sürdürülebilir turizm için özellikle halk sağlığını korumaya yönelik su kalitesi izlenmeli. Kimyasal kirliliğin önüne geçilerek deniz canlı yaşamının ve biyoçeşitliliğin korunması sağlanmalı. Denize petrol boşaltan, çöp atan ve kirleten gemiler görüldüğünde hemen gemilerin isimleri yazılarak yetkililere bildirilmeli ya da TURMEPA'nın dört yüz kırk dört altmış yedi altmış yedi numaralı acil mavi hattı aranmalıdır.
İstanbul Boğazı'nı tehdit eden etkenler ve çözüm yolları hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Denizlerimiz ve su kaynaklarımız ortak sorumluluk alanımızdır. Bu sorumluluğun bilinciyle kurulan kurum ve kuruluşlar çeşitli etkinliklerde bir araya gelmekte, deniz ve su kaynaklarının korunmasıyla ilgili temel sorunları belirlemektedirler. Ayrıca her birey önce kendi çevresini bilgilendirmeli, daha sonra bu bilgilendirme topluma yayılmalıdır. İstanbul Boğazı hakkında öğrendiğiniz bir bilgiyi ailenize ya da arkadaşınıza anlatınız.
İstanbul Boğazı'nda yaşanan sorunların çözümü için siz neler yapmak istersiniz?
Denizlerde sürdürülebilir yaşam ve canlı çeşitliliğini sağlamak için birçok gönüllü kuruluş çalışmakta ve kendi hedefleri doğrultusunda sorunlara yönelik bir eylem planı hazırlamaktadır. Ancak bu kuruluşlarda gönüllü olarak çalışacak bilinçli ve duyarlı bireylerin olmaması, sorunların toplumdaki insanlarla paylaşılmasındaki etkililiği azaltacak ve çözüm yollarının uygulanmasını zorlaştıracaktır.
Bu açıdan toplumdaki her bireyin sorunlar ve nedenleri konusunda bilinçli olmaları ve sorunların ortaya çıkmasını engellemek için duyarlı olmaları önemlidir. Çağdaş toplumlar geleceklerine değer vermekte, duyarlı ve bilinçli bireylerden oluşan gönüllülerin desteğine her zaman gereksinim duymaktadırlar. Sürdürülebilir bir ekosistem için, yaşanabilir ve temiz bir İstanbul Boğazı için, Boğaz'ın mavi sularının geleceğe kalması için, biyoçeşitliliğin korunması ve yaşatılması için bilinçli ve duyarlı olmalıyız. Bu konuda çalışan gönüllülere ve sivil toplum kuruluşlarına destek olmalıyız.